Makyajımı temizlerken müzik dinlemeyi severim. Hep şikayet ediyor ya. Ready. Ya. Ha. Oa. Çoa. Hazırlanıyorum. Nasıl başlayayım? Hı? Kocacığım. Help me. Help me. <laughs> İmdat. Yardım. Demirbaş bir makeup materials kendisi. Başlayabiliriz. Herkese yeniden merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karar verdim. Bugün sizlerle Smoky Eye Makeup tutorial'ımı paylaşacağım. Dumanlı gözler. Çok koyu olmayabilir. Emin değilim. Henüz karar vermedim. Koyu da olabilir. Biraz daha soft da olabilir ama smoky eye yapacağız günün sonunda. Ben yine cildimi nemlendirdim. Bugün bayağı kurudu. Çünkü ayaz vardı. Tonikler, serumlar, nemlendirici maske. Yok yani. Emiyor yüzüm. Her şeyi emiyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Önce tabii ki dudaklarımı bir nemlendireyim. Bugün yanımda Golden Rose'un bu dudak yağı. Aslında bu yağ değil, gloss gibi bir şey de bir bakım ürünü. Portakallı. Bunu süreceğim. Golden Rose benim çok sevdiğim bir marka. Yani cruelty free olarak başladı. Umarım öyle devam ediyordur. Çünkü yani elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama bir noktada tıkanıyorum. Gerçekten hani hoş değil ama yani tamamen cruelty free, hayvan dostu, çevre dostu ürünler bulmak inanılmaz zor. Umarım bulmak ve almak kolaylaşır. Biz de o şekilde alışveriş yaparız. NYX'in Bare With Me'sini kullanıyorum bu arada. Cildimi onunla eşitleyeceğim. Bunu çok seviyorum. Ama bu tarz makyajlarda yani smoky eye yapacaksanız biraz daha yoğun kapatıcı ürünler kullanabilirsiniz. Bant kullanacağım. Bant risk almak <laughs> istemediğim zamanlar kullandığım bir ürün. Ama bu sefer tamamen üşendiğim için bant kullanacağım. Bantla dağıtmak daha kolay oluyor farı. Daha özgür hissediyorum kendimi. Nasıl? Bu sefer kocamı çağırmayacağım. İkinci tarafı kendim yapacağım. Ama yani yoluna taş koydum. Bakayım. Yani şu an hissediyorum ve hislerim güzel. <laughs> Uzunluk farkı var ama o çok bir şey değiştirmeyecek zaten. Hemen favori far <laughs> paletlerimden olan NYX'in bu güzel sıcak tonlu far paletini açıyorum. Hayır, onu sevgililer gününde kullanacağım. Onun için çok heyecanlıyım. Turuncumsu pembemsi rengi. Temiz fırçama. Fırçam temiz değil ama olsun. Fırçamı alıyorum. Bayağı alıyorum. Sonra fazlasını vuruyorum ve göz kapağımın üstüne koyuyorum. Ve geniş bir alana koyuyorum ki bu benim bazım olacak. Böyle bir smoky olmayacak, korkmayın. İşler değişecek. Şöyle geniş bir alana iyice yaydım. Evet, Flormar'ın tekli farlarından acı kahveyi alıyorum. İsmi acı kahve değil bu arada ama ben bunun ismini size göstereceğim. Ve dibini sıyırdım. Çok sevildi. Her halinden belli olan bir far. Böyle acı bir kahve almanız yeterlidir. Far paletlerinizde kesin vardır. Şunu biraz daha karıştıracağım. Kapatıcı <laughs> hariç her şey için kullandığım kapatıcı fırça. Kocacığım buraları çekme. Acı kahveyi alıyorum. Çok dışarı taşırmadan renkler böyle iç içe geçsin. Bunu öbürü kadar geniş açıyla sürmedim. Ama yine böyle şu kriz bölgesine getirdim. Tatlı bir renk istedim altta. Tek isteğim dalga dalga durmasın.
Onun için bu kadar uğraşıyorum. Tatam. Önce bir süpürdüm. Göz altlarıma ürün getireceğim. Yani far süreceğim ama öncesinde kapatacağım. Biraz ince çalışacağım orada. Çok dağıtmamaya çalışacağım. Buralara bırak. Süngerimle yayacağım. Biraz daha geniş bir alana koyuyorum kapatıcımı. Zooming. Süper. Şimdi ne yapacağım? Göz altına geçiyorum. Böyle bir kalemim var. Rimmel London'ın ışıltılı kahverengi bir kalemi. Gözümün içine bunu sürüyorum. Kalem çok güzelmiş. No pain no gain. Göz altlarıma da bunu süreceğim. Gözümün içine. Biraz daha yukarıdan. Hafif hafif dokunuyorum. Zaten fırçayla dağıtacağım. Açılı bir fırça alacağım. Göz altlarımı yarısına kadar süreceğim. Bu ne bu? Bununla da işimiz bitti. Şimdi <laughs> süngerimi tekrar alıyorum. Göz altlarımın tertemiz olması lazım. Çünkü böyle koyu makyajlar temiz göz çevresi istiyor maalesef. Ben de Allah ne verdiyse bam bam sürüyorum. Rimel sürmeden önce şu kaşlarımı halletmem lazım. Kabrow'la birazcık, aslında bu makyajlar net kaş seviyor ama ben net kaş sevmiyorum. Sadece altları. Eskiden itinayla çizerdim kaşlarımı böyle koparta koparta. Artık yoruluyorum kaş doldururken. <laughs> Yani bu kadar, yapacak bir şey yok. Jöv kullandım. Bir tık beyazlık bırakıyor ama güzel sabitliyor. Parmaklarımla bastırarak yerine oturttum kaşları da. Tabii ki böyle bir makyaj sky high istiyor. Çünkü her ne kadar kiprik ebatlarımdan <laughs> çok memnun olsam da smokey eye yapacaksanız o rimel kiprikte ben varım diyecek. Çok fazla rimel. Ben kipriklerimin altlarına rimel sürmüyorum. Yani alt kipriklerime rimel sürmüyorum. Böyle gözlerim düşük gösteriyor. Farka bakar mısın? Çok dolgunluk verdiğini düşünmüyorum ama gerçekten uzatıyor. Benim için kafi. Siyahlığı da yeterli. Bunun pembe ambalajlısını arkadaşlarım kullanmış ve kipriklerini birbirine yapıştırmış. Ben onu kullanmadım. Bol keseden rimelimizi de sürdüğümüze göre şimdi yüze geçebiliriz. Çok macera aramıyoruz. Önce highlighter'ımı süreceğim. Physicians Formula'nın highlighter'ını sürmem lazım. Highlighter'ımı elimde ısıtıyorum ve elmacık kemiklerimin üzerine, burnumun üzerine, <laughs> dudağımın üzerine bırakıyorum. Yayacağım, korkmayın. Burnu böyle çizgi şeklinde böyle açıp sürerseniz, highlighter'dan bahsediyorum. Böyle alttan alttan yansımıyor. O zaman böyle çizgi şeklinde kalıyor. Her ne kadar etrafını yaysanız da. Bence benim gibi elinizi alıp ısıtın ve öyle yayın. Sadece elmacık kemiklerimi birazcık yokmuşlarcasına biraz daha belirginleştireceğim. Buraya şöyle çizdim. Biraz uzun çiziyorum sanki. Diyorum ya, yeterince belirgin değilmiş gibi. Ben onu daha da belirginleştirmek <laughs> istiyorum. Aşağı doğru yapmak mı doğrudur yoksa yukarı doğru mu? Yeterli. Allık zamanı. Allık hepimizin en sevdiği şey değil mi? Show by Pastel'in allık paletinden hangisini kullanayım? Fırçalarımı temizleyeceğim. Söz veriyorum, hafta sonu fırçalarımı temizleyeceğim. Ve şuralara getiriyorum ama yoğunluk asıl buralarda oluyor. Yani highlighter'la kontür çizgisinin Arasında ama biraz daha yüze, yani orta yüze yakın dağıtıyorum. Burnuma tabii ki süreceğim. Öyle bir ihtimal yok. Sadece böyle yanmışım gibi hani şu full şeyi yapmayacağım. Sadece şöyle ortasına az bir şey alıp koydum. Hepimizin çelişeceği bir konu. Bu makyaj ölü dudak istiyor. Ya da böyle grimsi. Ama ben o değilim. Benim de hafif renkli dudaklarım olsaydı dudaklarımı nude gördüğüm zaman mutlu olabilirdim. Ama yok. Ölü dudak rengi var. Stay Color kullanacağım. Yine Maybelline. Bir önceki videoda dişime ruj bulaşmış. Kimse bana söylemedi. Sosyeteye rezil oldum. Buna siyah eyeliner sürersiniz ama bence hiç o topa girmeyin. Alaturka gözükmeye başlıyor çünkü oralara gidince iş. Bence şu an çok güzel. Yine sevdik kendimizi. Tuhaflık var mı diye bakıyorum ama kombinim hiç uygun değil bu makyaja. Görmeden bir yerlerime farklı böyle olmaması gereken bir şeyler yapmış olabilirim. Fırçanın böyle bir kenarını böyle alıp şurama burama sürmüş olabilirim. Yapmadığım bir şey değil. Öyle de gezdim. Bu şekilde bu makyajı özel günlerinizde yapabilirsiniz. Arkadaşınızın düğününe giderken de yapabilirsiniz. Bence çok da havalı bir makyaj. Make-up artistlere gidilince ben böyle aşırı önemli olmayan eventlerde biraz böyle şey oluyorum. Ne gerek vardı? Göz pınarlarımı aydınlatmadığım için şoke olmuş olabilirsiniz. Bilerek aydınlatmadım. O kadar parlaklık istemiyorum. Dediğim gibi alaturkaya çevirebiliyor makyajı eklediğiniz bir takım şeyler. Bu şekilde olduğu zaman daha bence hoş oluyor. Daha bir şeyler süresim var galiba ama sürmeyeceğim. Çok güzel oldu. Topuzumun dağınıklığı ve kıyafetimin salaşlığıyla da bence makyajın ağırlığını kırdım. Değil mi kocacığım? Evet diyor. Demiyor ama ben onu biliyorum. O içinden evet derdi. Güzel. Ben aynadan baktığımda çok güzel görüyorum. Videolarımı çok izliyorum ya. Of. Aman ya. Ne palavra sıkıyorum. <laughs> Ne yaptım be? Ama izlediğimde böyle aa orası öyle çıkmış, burası böyle olmuş ama işte aynada öyle gözükmüyor falan tribine giriyorum ama yine de güzel. Bu spor halimle bu makyajı niye bu kadar sevdim bilmiyorum. Bence olmaya da bilir hani. Bir boydan bakmam lazım kendime. Çünkü bayağı kovboy çizmelerim ve jean pantolonum var. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve etraftaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ses. ASMR videolar ister misiniz? Çekebilirim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yoksa rüyalarınızda sizi bulur. Rüyalarınızı kabusa çevirir. Birazcık çay içeyim de öyle. Şapşal kocam. Ağlamayacağım. Hayır ağlamayacağım. Güçlü ol Kübra. Bebeğim bitti hayatım. Bu allık paletine ölüp bittim biliyor musun ya? Bu. Sevgililer gününü bekleyin. Çok güzel bir tane far paleti aldım. Hoşsun bir yokuşsun. Harbiden bayağı bir boşsun. Şarkıya türküye lanet olsun.